Bir akşamüstü şehirdeki bir sokakta aranıyor diye bir ilan gördü. Aranıyor dediği adam geçmişte birçok iz bırakmış biriydi. İnsanlar bıraktığı izlerin peşine düşerek aramaya başlamışlardı. Bir adam ellerinde bir çantayla yürüyerek yavaşça ilerliyordu. Gözleri her köşeye bakarak dikkatlice tarıyordu. Çantasında eski bir harita vardı. Harita yıllar önce kaybolmuş bir hazinenin izlerini gösteriyordu. Bir süre sonra adamın bulduğu eski yazılı belgeler ona daha fazla ipucu verdi. Bu belgelerde bakıyor, geliyor ve gidiyor ifadeleri vardı. Bir şey her şeyin karıştığını ve sadece birkaç önemli detayın kaldığını fark ettirdi. Bir şeyleri netleştirmek ve aradığı kişiyi bulmak için dikkatle ilerlemeye karar verdi. Yolu daha önce hiç görmediği bir şehir bölgesine götürdü. Burada her şeyin sıra dışı olduğunu ve zamanın farklı bir ritimde aktığını fark etti. Bir an eski ve kararmış bir kapıdan içeri girdi. Kapının arkasında unutulmuş bir odada eski eşyalar ve kitaplar vardı. Her şey bir adamın geçmişini ve onu anlamaya çalışan insanların anılarını taşıyordu. İşte bu kadar karmaşanın ve sırların içinde bir şeylerin onun hayatındaki gerçeklerin peşinde olduğunu düşündü. Bir şeyler ortaya çıkacak mı, yoksa her şey birer anı olarak mı kalacak, zaman gösterecekti.